Erkan Usta, tabancanı bir göster bakayım. Çivi tabancandan memnun musun?
Evet.
İş görüyor mu?
Çok memnunum.
Hakan Bey, teşekkür ederiz. Vallahi ilk başta alarken aklımızda soru işaretleri, korkularımız falan vardı ama iyi ki de sana güvenip inanıp almışız. Vallahi bu olmasaydı şu gördüğün tavan süslemelerinin hiçbirini yapamazdık. Çünkü burası tamamen beton bir yüzey. En iyi tel çivi tabancalarımız olmasına rağmen işimizi görmedi. Ama senden aldığımız malzeme sayesinde şöyle bak böyle bir makinamız var, hiçbir işe yaramadı. Eğer sen olmasaydın, daha doğrusu bu malzemeyi senden almasaydık şu uygulamaların hiçbirini yapamazdık. Erkan Usta, memnun musun tabancadan?
Yapandan, üretenden Allah razı olsun.
Tavsiye eder misin bizim gibi bu işi yapan ustalara?
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
Hakan Hocam, işin rast gelsin. Teşekkür ederiz. Biz memnunuz. Vallahi bizim gibi bu işi yapan bütün ustalara, parke ustalarına tavsiye ederiz. Alan pişman olmaz.